Öncelikle ben size bunu anlatayım arkadaşlar. Şu anda dokuz nokta yedi yazıyor. Aracın yüz kilometrede yaktığı yakıt miktarı dokuz nokta yedi litredir. Hemen şuradan kolu bir kez yukarıya aldığım zaman arkadaşlar bu da anlık yakıt tüketimini gösterir. Şu anda dikkat edin, sıfır nokta dokuz litre, yani bir litre arasında gidiyor yakıt tüketimi. Gaza bastığım zaman dikkat edin, yakıt miktarı da artıyor. Hemen bir sonraki menüye geçiyorum. Yukarıya aldım. Arkadaşlar dikkat edin. Burada e, benzin pompası işareti var. Bu depoda kalan yakıtla kaç kilometre gideceğinizi gösteriyor. Bir üst menüye geçiyorum arkadaşlar. Bu da yine benim çok sevdiğim bir özelliktir. Yolculuk zamanını buradan ölçebilirsiniz. Atıyorum şu anda ben Ankara'dan İstanbul'a gideceğim. Yolculuk zamanını başlatabilmek için şuradaki tuşa bastığım zaman yolculuk sürem başlıyor arkadaşlar. Kaç saatte gittiğinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken bir özellik şu. Aracı stop ediyorum. Bakın stop ederken saniyem şu anda on dört saniye. Stop ettim. E, diyelim istirahat ettiniz. Sonra tekrar arabaya bindiniz. Tekrar arabayı çalıştırdığınız zaman dikkat edin, kaldığı saniyeden devam ediyor. Hemen diğer özelliğe geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada on beş nokta üç kilometre yazıyor. Şu anda isterseniz buradaki kilometre sayacını sıfırlayabilirsiniz. Yine bir yolculuğa çıkarken diyelim A noktasından B noktasına giderken aradaki mesafeyi ölçmek istiyorsanız şuradan sıfırlarsınız. Ee, bu kaç kilometre gittiğini bu ekrandan görebilirsiniz. Bakın ben şimdi buradan size gösteriyorum. Sıfırlama tuşuna bastım. Bakın sıfır sıfır oldu. Diyelim Ankara'dan Samsun'a geliyorum. E, aradaki mesafeyi buradan sıfırlayarak bu şekilde ölçebilirsiniz. Hemen menüden diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bir diğer menü e, kilometre bölü zaman, yani ortalama hızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda şehir içinde arabayı kullandığım için aracın ortalama hızı yirmi beş kilometredir. Hemen şuradan diğer özelliğe geçiyorum. Arkadaşlar yine bu da çok enteresan bir özelliktir. Diyelim e, Ankara'dan Samsun'a geliyorsunuz. Aracın bu yolculuk toplamından ne kadar yakıt yaktığını bu menüden öğrenebilirsiniz. Ben yeni sıfırladığım için arkadaşlar şu anda sıfır nokta dört litre. Şöyle yapıyorsunuz. E, şuradaki tuşa basılı tutarak sıfırlayın. Sıfırladığınız zaman yolculuk diyelim iki yüz elli kilometre yaptınız. Buradaki gördüğünüz değer aracın ne kadar litre cinsinden yakıt yaktığını size gösteriyor. Şurada da zaten litre simgesini görüyorsunuz. D harfiyle gösterilmiş.